Jüyo ke kılamê ho vano, raa ho raşta.
Halkın türkülerini yapanlar, yasalarını yapanlardan daha güçlüdür.
Ma zaf dî bira. Na Mehemed ma zaf dî. Pîr Alî Walî ma zaf dî. İmam Hüseyin ma zaf dî.
Dersim tarihi acıların tarihidir. Bu acılar ki dağdaki kurduna, kuşuna, suyuna, sudaki balığına, köyündeki insanına kadar ulaşmış, coğrafyayı esaret altına almıştır.
Biraz da siyahlarda
Ez ve yara xo ra xo rê kotne tever teverare.
Mala min ey, wax li min ey.
Miro, miro, xayno, miro.
Kafir ameyî ma qenatê xo hasil bî.
Dersim tarihi aynı zamanda türkülerin de tarihidir. Alaverdi'den Qemer Areyiz'e, Sey Qaji'den Silo Qız'a devam eden bu tarih kılamlarını söyleyen Dersimli sanatçılarla devam ediyor. Nasıl ki bu coğrafya sanatçılar yarattıysa sanatçılar da bu coğrafyayı yaratmıştır.
Her vas serê koka xo de reseno.
Her teyr zonê xo de waneno.
Sarê Kirmancîye, zonê ma ho vîra mekerê.
Dilin, kültürün, doğanın ve inancın anlatılacağı Dersim Sanatçıları Belgesel Sinema Projesi'ne desteklerinizi bekliyoruz.